Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Karadeniz'de yükselen gerilim, Polonya-Belarus üzerinden bölgeye yayılan yüksek basınç, Kırım'ın durumu ve daha nice gelişmeler. Son yıllarda Orta Doğu'da görmeye alışkın olduğumuz derecede yüksek bir tansiyon Türkiye'nin hemen batı tarafında kendini hissettiriyor. Bu süreçte Yunanistan'ın öne çıkması, Ankara ile bir silahlanma yarışına girmeye çalıştıkları izlenimi ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerindeki boyut değişimi, üzerine düşünülmesi gereken konulardan biri. Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan arasında imzalanan savunma işbirliği anlaşmaları Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Peki, ne oldu da Atina-Washington ilişkilerin bu noktaya geldi? Daha da önemlisi, Türkiye sınırına 50 kilometre mesafede Dedeağaç Limanı'na yapılan olağan dışı yığınak ne anlama geliyor? Mersin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doktor Kaan Kutlu Ataç ile bir araya geldik ve fotoğrafın genelinde neler gördüğünü sorduk. Konuya çok net bir tanımlamayla giriyor Ataç ve küresel jeopolitik aksların yeniden dizayn edildiği bir süreç yaşıyoruz, diyor. Bu aksların geleneksel ekonomik, askeri, siyasi ve kültürel fay hatlarının üzerinde çok katmanlı bir planlama dahilinde yapıldığı uyarısında bulunuyor. Geleneksel fay hatlarıyla ilgili güç mücadelesinin nasıl şekilleneceği sorusuna da yanıt veriyor Ataç ve geleceğin ekonomisini şekillendirecek kaynakların, rezervlerin bulunduğu alanlarla, bu alanlar üzerinden oluşturacak üretim depolama nakil hatlarının güzergahları üzerinde saptamasında bulunuyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.